İspanya'da batık krediler yükselmeye devam ediyor. Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre geri ödenmesi zor olan kredilerin bankaların toplam portföyüne oranı mayısta yüzde sekiz virgül doksan beşe yükselerek Nisan bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana en yüksek seviyesini gördü. Ülkede emlak balonunun patlamasıyla özellikle gayrimenkul kredilerindeki batık oranı hızla yükseldi. Bu da bankalara güveni zedeledi. Fakat önceki aylarda bankalardan yaşanan mevduat çıkışı mayısta azaldı. İspanya Merkez Bankası Başkanı da yeterli sermayesi olmayan bankaların kapatılacağını açıkladı.
En el caso de que se determine que alguna entidad no resulta viable, se procederá a su resolución ordenada, como ya se ha hecho con otras entidades a lo largo de esta crisis, como es el caso de Caja Castilla-La Mancha, Caja Sur, Caja de Ahorros del Mediterráneo y UNIM.
Eğer bir finansal kuruluş yeteri kadar güçlü değilse kontrollü bir şekilde tasfiye edilecek. Tıpkı kriz sırasında Caja Castilla La Mancha, Caja Sur, Caja de Ahorros del Mediterráneo ve Unnim gibi tasarruf bankalarında yaptığımız gibi. Madrid yönetimi mali kriz sonrasında sarsılan küçük tasarruf bankalarını birleşmeye zorlamıştı. Fakat bu sorunlara çare olmayınca Euro ülkelerinden yardım istemek zorunda kaldı. Ülke ilk etapta otuz milyar euro acil kaynak sağlayan Euro bölgesi yardımın geri kalanını cuma günü tartışacak.